Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilirken Cumhurbaşkanlığına geçmiş anayasada yer alan milletvekillerinin soru soramayacağı maddesi kaldırılmamış. Oysa sistemden öncesinde başbakan vardı ve milletvekilleri başbakana soru sorabiliyordu. Yürütmenin başındaki Cumhurbaşkanı'na milletvekili yazılı soru önergesi veremiyor. Cumhurbaşkanı yardımcısına gönderilen soru önergelerinde ise ilgili bakanlara havale ediliyor. Oysa çıkan bütün kanunların sonunda Cumhurbaşkanı tarafından kanunların yürütüleceği ifade ediliyor. Yani bakanların bu bağlamda bir yetkileri yok. Geçmişteki müsteşarın görevi bugün bakan tarafından yürütülüyor. Milletvekilinin sorularına zamanında ve içeriği doğru bilgi yer alacak biçimde de yanıtlar verilmiyor. Genelde internette Google üzerinden adresler gösteriliyor ya da TÜİK verilerine bakın deniyor. TÜİK verileri de güncel değil. Bu nedenle milletvekilleri bilgi sahibi olmak için verdikleri yazılı soru önergeleri önemli bölümü yanıtsız kalıyor ya da istenen içerikte yanıtlar verilmiyor. Cumhurbaşkanı da yazılı sorulara yanıt vermediği gibi Cumhurbaşkanı yardımcısı da soruları bakanlara havale ediyor. Böylece denetim yetkisini milletvekillerinin kullanmasının önü kesiliyor. Yasal anlamda süresi içinde tüm soru önergelerine açık, şeffaf, doğru biçimde yanıt verilmelidir.